Sizde. Çek. Evet. Geldin, hazır. Evet. Ayaz defansı. Evet, evet. Hemen hücuma. Hücum, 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 hücum. Evet. Yönlendir onu. Yönlendir. Evet, götürme kaleye. Götürme. Aferin Ayaz, yap. Güzel. Hemen korkmaz. Bu tarafa, Ayaz oraya. Haydi. Evet, hazır. Çek. Hemen gel ortaya. Evet. Yap çıkışını. Evet, hazır. Evet, oynadın. Hemen. Korkmaz. Defans, defans, defans. Evet. Yaptırma. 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 Evet. Yaptırma kaleye artık Kayra. Yaptırma. Aferin oğlum sana. Aferin, haydi. İyi. Dinlendik. Korkmaz oraya. Kayra buraya.
Şimdi hangi şey yapalım?
İstediğini yapabilirsin.
Tamam.
Aferin. Atma be. Hazır.
Hocam bir
Çık. Evet, hemen geldin. Yap koşunu. Evet, oynadın Ayaz. Evet, karşıla, karşıla, kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma, evet. Kaçma, evet. Haydi yaptırma. Yap bakalım Ayaz golünü. Evet, yaptırma, yaptırma, perdele. Bravo oğlum sana. İyi. Kayra terse, Ayaz bu tarafa. Aferin, dinlen. Aferin. Gayet iyi. Evet, hazır. Çek. Evet, bekledik. Haydi. Oyna. Haydi. Oynadın. Haydi, haydi, haydi. Yaptırma, yaptırma, kal karşısında. Yan dur, yan dur, yan dur, yan. Yan dur. Yan. Yan, aldırma ona. Aferin, aldırma. Hadi aldırma, aldırma, yan. Mesafe bırakma.
Ya.
Haydi. Bırak dışarı. Haydi yerine. Ayaz, karşında adam varsa hamleyi yapacağın yere doğru yönlendir. Nereye gidiyorsa oraya doğru yönlendir adamı. Yönlendirmezsen olmaz. Hazır. Çek. Evet, haydi. Geldik. Evet, oynadı. Haydi. Haydi Kayra. Haydi mücadele. Haydi mücadele. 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 Aferin Kayra. Bir daha düşme. Düşme oğlum. Kes. Kes topun önünü. İyi. Evet, dinlen. Evet. Herkes yerine.
İyi, iyi, iyi. Var mı ağrı? Çek. Evet, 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 evet. Haydi, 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 haydi oynadı. Haydi Kayra karşıla. Karşıla, yap mücadeleni. Evet, bu taraf kale, bu taraf. Bu tarafta kale. Evet, haydi. Kayra niye bırakıyorsun? Evet, güzel, bırak. Bırakma, niye? Yakaladın, ısır orada. Kaçmasına izin verme. Bırak, kaçmasına izin verme. Evet, hazır. Çek. Evet, hemen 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 geldik. Haydi, nerede? Nerede? Haydi. Oynadı. Haydi. Gel Korkmaz, gel, kaçma. Kaçma, kaçma, kaçma. Kes önünü. Kaçma, kalenin karşısında kal. Kal. Evet. Aferin Ayaz. Verme şimdi ona topu. Verme ona. Evet, bırak. Evet, yerine. Aferin, aferin. Gayet iyi, aferin oğlum. Hazır. Çek. Evet, haydi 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 haydi. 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 Oynadı, haydi. Korkmaz, kaçma. Sakın kaçma. Kaçma, kal karşısına. Evet, yönlendir onu. Ne tarafa istiyorsa hamle tarafına yönlendir. Hamle tarafı, evet. Aferin, bırak. Evet. Son. Evet, hazır. Çek. Hemen geldin. Evet. Geldin. Haydi oynadı. Evet. Haydi golünü yapmaya artık. Evet. Aferin Kayra sana. Evet, dinlendik. Kenara çık. Hazır oğlum. Hazır. Başla demedim. Evet. Çek. Çek. Dur.
El çekince
Neyleydi?
Siyah yakışıklı.
Aferin. Evet, hazır. Çek.
Zahmet oldu.
Hop.
Bana mı verdin abi? Teşekkür ederim.
Çek. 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 Aferin, iyi. Evet, şimdi kandırmayacağım sizi, söz. Evet, yap. Çekiyorsun, el vurdun, geldin. Tekrar burada çekiyorsun, el vurdun bir daha. Tamam.
Aynı mı?
Evet, aynı. Evet, çek. Çek. Zorla, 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 zorla. Bak kısa. Toplasan 5 metredir burası. 5 de orası vardı, 10 metre. Hiçbir şey olmaz. Tersi. Çek. Aferin. İyi. Güzel. Devam. Yok abi.
Çıktın. Kapağın sağından geldin. İleriye çıkış. Sağından bak, solundan değil. Sağın... Sağ neresi?
Hocam şöyle.
Habire niye orayı gösteriyorsun o zaman? <laughs> Kapağın sağından yuvarlığa çek, çıkış. Hazır.
Sizin sağınız zor oluyor.
Çık.
Hocam. Çık.
<laughs> Hazır. Başla. Evet haydi çek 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 çek. Bravo. Güzel. Aferin. Soldan. Benim solum değil, senin solun. Evet. Çek. Hop. Çek. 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 Aferin. Güzel. Evet. Çıktık. 3 tur jog. Başla. Çek. Çabuk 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 çabuk. Evet. Hemen geldi. Evet. Oynadın. Haydi. Evet. Yap mücadele. Evet. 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 Kaçma. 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 Evet. Kaçma. Evet. iyi. Hemen değiş. Kayra biraz daha çabuk olman lazım. Çok fırsat veriyorsun. Evet. Çek. Haydi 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 haydi. Evet. Hop. Haydi. Git. Git üstüne. Git kaçma. Git kaçma. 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 Evet. Haydi devam. Aferin. Evet hemen değiş. Hadi bir mücadele göremedik şöyle. Çek. Evet haydi. Evet haydi Ayaz yaptırma. Ayaz kaçma. Kaçma geri. Kaçma. Kaçma kaçma kaçma. Evet şimdi. Şimdi. Şimdi ısır. Haydi git. Git. Git üstüne. Git üstüne. Git üstüne. Git kaçma. Git kaçma. Hamleye kaçma. Kaçma hamlesinden. Evet. Atlama. Atlama. Atlama oğlum. İyi aferin korkma. Güzel. Hamle şansı tanıyorsun. Ayaz. Kaleye yaklaştıkça mesafe açılmaz. Kaleye yaklaştıkça mesafeyi düşür. Kaleden uzaklaştıkça aç mesafeni. Anladın mı? Çek. Evet. Evet çek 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 çek. Oynadın. Hemen başladık evet. Haydi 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 haydi. Penaltı.
Haydi kalktın. Oyna devam. Haydi bakalım. Evet. Haydi oynadın. Evet aferin aferin. Hadi Kayra. Hadi Kayra. Hadi Kayra. Hadi Kayra. Evet iyi. Hemen değiş. Aferin aferin aferin. Evet olacak bunlar. Haydi. Haydi olacak bunlar. İyi aferin. Güzel. Evet hazır. Çık. Hemen çek. Evet geldi. Evet hazır. Oynadın. Evet Kayra git üstüne git üstüne. Evet şimdi. Haydi hamlesine git. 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 Evet. Hadi. Hadi Kayra. İyi aferin Korkmaz. İyi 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 aferin. Hazır. Çek. Evet gel hemen. Hadi oynadık. Hadi git. Git üstüne Korkmaz. Git üstüne Korkmaz. Haydi fırsat verme ona. Fırsat verme. Verme fırsat. Evet verme fırsat. Evet aferin Korkmaz. Güzel. Dinlen yordu biliyorum. Dinlen. Aferin çocuklar gayet iyi. Güzel. Evet hazır. Çek. Evet hemen gel haydi. Geldin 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 haydi oynadın. Evet olmaz öyle Ayaz. Oraya bıraktım topu sen gole gidiyorsun. Haydi oyna Kayra haydi. Evet. Hadi oynadık. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Hadi oynadık bir daha. Evet devam. Devam. Evet verme topu. Koy kalçanı. Evet devam. Koy kalçanı verme topu. Kal arasında. Evet bıraktık. Dinlen. At bana Ayaz. Aferin aferin aferin. Gayet iyi. Yoruldun mu?
Evet hocam.
Evet hazır. Çek. Evet. Oynadı bak burada. Haydi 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 haydi. Kayra hemen git. Git karşısında kal. Kal. Evet işte bravo Kayra. Aferin. Evet iyi. Aferin işte bu hamle. Sol ayağını da kullan. Hep sağını kullanmaya çalışıyorsun. Ters ayakla kullanacaksın. Aferin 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 iyi. Gayet güzel oluyor. Hazır. Çek. Evet hazır. Evet. Oynadık.
Evet, koy, koy vücudunu, koy vücudunu. Evet, nerede? Burada, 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 burada. Bak. Bak burada. Haydi. Evet, devam. Evet, bıraktık. Dinlen. Bir daha, haydi. Değiş, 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 değiş. Berat abi top atsana oğlum orada. At oğlum. Tamam, kalsın. Evet, hazır. Çek. Haydi, haydi, iyice yavaşladınız. Evet, oynadın. Hadi, haydi, haydi. Haydi korkma. Hadi Kayra. Aferin Kayra. Devam. Evet. Evet. Hadi devam. Yaptırma, yaptırma, yaptırma. Aferin. Bırak. Güzel. Evet, değiştik. Ne oldu? Ne oldu? Hadi. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Haydi. Hazır. Gel. Evet, haydi. Evet, hazır. Oynadın. Evet, korkmaz, kaçma. Sakın kaçma. Evet. Evet, devam. Oyna, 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 oyna. Evet. Haydi burada gel bir daha bak. Haydi, hadi Kayra. Hadi Kayra. Evet. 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 Abi, haydi devam, haydi devam, haydi devam. Evet, bıraktık. Dinlen. Evet, çıktık kenara. 4 tur.